Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben YouTube ZLEY. Bugün sizlerle beraber yepyeni P U B G Mobile'da gelen yeni modu deniyoruz.
ئەرێ کوێری
Okyanus serüveni.
گوێری چۆنی؟
Ee, şurada da kitapçığı var arkadaşlar. Bakalım. Benim iki oynayışım ve çok değişik canavarlar falan varmış.
لێرە جلەکەم دێ.
Vanillayla falan gezebiliyoruz.
لێرە وەرە شتێک پشتت دەقەم دێ.
Ee, bununla gezebiliyoruz. Başka ee, mızrak var. Mızrak çok değişik bir şey. Onu almaya çalışacağım. Nasıl alındığını hiçbir fikrim yok.
دایم دایم ئەوە ئەمە خانووی دروست کاکە خانەکەم خانەکەم دروست کردو ئێستا خانووی لاپەڕ نەک خانەکە
Büyük bir ihtimal e, bir önceki e, bu robot modundan önceki gibi bir tane mod vardı, hatırlıyor musunuz?
دروستم کردو تاسە ئەمە تەعادی خانی دابێت ڕێک هەموو ڕووی شوێکان
O modun ortasında bir şeyler çıkıyordu. Ee, bunun da aynı şekilde olduğunu düşünüyorum şahsen. Ee, buralarda belli şeyler var.
دواتر تەماشا دەکەم ئەگەر نەبوو.
Ee, uçan F on altılar var.
یاڵڵا ئەوە بۆ کردنی
Yeni.
دەستکردە بازیەن زوەیەن.
ئەی چ ڕۆیە؟
Moda atlayıp modu göreceğiz hep beraber.
یاڵڵا.
Ee, yani ilk defa deniyorum.
ئەمە خانەکەم دروست کردو دروست کردی خانی ئەشیا و دار و بەردی بەس تەعادی خانەکەم
Kusura bakmayın, biraz da elim bayağı soğuk.
Get in the car.
دابێت خۆت بدا.
Hani eğer sizlere tam yeterince gösteremezsem zaten alanı aşırı derecede büyük. Ee, öyle tahmin ediyorum. Çünkü izlediğim kadarıyla ee,
تەعادی خانی زۆر شتێکی ناخۆشە.
öyle gözüküyordu. Suyun altında gidebiliyoruz hızlı bir şekilde. Eskisi gibi hani böyle dal dediğimizde böyle çok yavaş gidiyordu.
Marked a location.
Şimdi göreceksiniz zaten. Mesela bakın hop, direkt hıp hızlı bir şekilde gidebiliyoruz. Böyle suyun altında yumruk falan atabiliyoruz. Bence gayet güzel, yeterli.
Help!
Alanı çok büyük sadece.
نەخۆش
O biraz sıkıntı.
ئیش نییە. ئەوە ناڕۆم دڵەکەم زۆر خانەشیان دڵەکەم داوام کردیە.
Çok hızlı bir şekilde sizlere göstermek istiyorum. Burayı hızlıca temizleyip üstüm de var bu arada. Şu adrenalini ben bir basabilir miyim? Çok teşekkür ederim bastığım için ölmeden.
نەفەر لەکنە
Şu E M P'yi alayım.
نەفەرێ
Üste rushlayacağım.
ئەگەمە بۆچی لە ئێرە؟
on beş kişi var.
دەرێ.
Adam var. Çok adam var hem de.
دەنگ زۆر ئەوە دەرێم وەڵاهی دەرێم باوکم مۆبایلم لەسەر لێواری پەنجەرەیە بە پێوە گەمەی دەکەم ناتوانم لەبەر بە شەوان بە شەوان مۆبایلم دەرم دانایە وەڵا زۆر بە شەوان شەوێ لێ خەم.
Aşırı derecede. Şu üst taraflara doğru bir, biraz çıkalım. E sen nasıl yanmadan çıkabildin? Çok şaşırtıcı. Ben şurada şunu basayım. Bana rushlama. Rushlarsan
بڕۆ تا داوم.
sonucuna katlanırsın. Bomba geldi. Rushlıyor mu? Rushlama. Hadi be.
Awesome.
Elim, elimize sağlık. Elimize sağlık. Enti enti. Ya bıçak ne alaka yani? Şimdi bıçak ne alaka? Neyse. Moral bozmaya gerek yok. Devam. Ya şuraya atlayalım. Belki buranın amacını anlayamadım ama hani şu yerin amacını anlayamadım.
نەفەر بەرامبەرم.
Buradan giriyoruz. Bizim buraya girmemiz lazım. Şu kapıyı açmamız lazım. Herhalde bütün hepsini açtıktan sonra biz geri moda mı atlayalım acaba? Neyse biz modumuza geri atlayalım. <clears throat> Burada üç kere ya da dört kere tam emin değilim. Kalkabiliyoruz arkadaşlar.
بەرامبەرم.
Bir tane ortada çıkan cam peti var. Ee, o canı alıyoruz ve tekrardan oyunumuza devam edebiliyoruz. Ölsek dahi. Zaten ilk girdiğinde ekstra bir can veriyor sana. Sonra sarı olan şey yeni bir can. Şuradan şöyle dalmak istiyorum.
هەندە گولەم دەگولە.
Ortadan.
دەکەی.
Böyle dalıyor işte. Çok değişik bir mod gerçekten. Hani ben biraz sevdim yani bu modu şahsen. Böyle kutulardan da lootlar falan çıkıyor.
گولەم پێ خۆ.
Bence gayet güzel.
نەفەر.
Adamlar burada ara- araç var. Şu an araç sesi alıyorum. Nasıl? Alakasız.
ڕۆڵانە.
Şu ortaya gitmemiz lazım bizim.
ڕۆڵانانەیە.
Buradaki insanların hepsinin ölmesi lazım. Yani adamların hepsinin ölmesi lazım. Altında mı adam var? Tam kestiremiyorum. Her yerde adam var şu an. Her yerde.
کوشت کورە ببەستن پێ.
Thank you.
Biraz enteresan. Burası bayağı dolu. Bizim şu ortayı mı açmamız lazım? Ya da şu ortayı. Tam şu ortayı açmamız lazım herhalde.
نو بەرامبەرم لە ژۆر خانەکەم.
Attack the mark.
Adam herhalde orada. Bizim adam info verdi. Ya benim üstüm çok dolu. Aşırı derecede dolu. Ya biraz da korkuyorum yani.
هاتە سەر قادر مەکەیاتە دام.
Güzel bir D B S'i varmış. Bana biraz şey mermisi lazım. Adam bu ortayı mı açmış? Enteresan. Adam atladı buraya. Ya da aşağıda.
نەفەر نەکەم بگرە.
Bu adamlar ortayı nasıl açtı? Anlam veremedim. altı oyuncu var şu anda. Yavaş yavaş temkinli.
Bizim takımla beraber oynayacağım biraz. Çünkü risk almak istemiyorum. Hiçbir şekilde. Gayet güzel lootlar var.
I got supplies.
Hadi oynayalım.
Warra garun da navendeki. Darı darı tamam.
Ya bence orası değil ya. Bence hani orta şurası. Bence biz buradan bir şeyler yapacağız. Mızrak falan.
Marked a location. Marked a location. Watch out.
Hadi be. Neyse elimize sağlık.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Bizim takım herhalde bizi kaldırır. Öyle ümit ediyorum.
Please recall me. Awesome. Help!
Arkadaşlar Aquaman mızrağı var. İşte biz bunun peşindeydik.
Ha.
Adam almış. Bizim takımdaki arkadaş almış.
Marked a location. Help!
Neyse bizi gidiyor herhalde kaldırmaya.
Korkmam. Parım da bu.
Help! Awesome. Please recall me.
بەخۆی پارم دابوو دیری. پارم دابوو نازانم چۆن نەموتم.
Please recall me. Please recall me. Got it.
<clears throat> Bakalım arkadaş bizi kaldırınca buradaki can barımız gidecek mi?
Bel yere ziyokun.
Hem onu da görmüş oluruz arkadaşlar. dört kilimiz var zaten.
Min pir oldukça soydunan da bana zorundan xaniyeti parındayım.
dört ya da beş yanılmıyorsam. Şuradan da loot yaparız ya da Pochinki'den loot yaparız. İkisinden birisi. Loot yaparız. Maç sonunu o şekilde görürüz diye düşünüyorum.
Dengit ne gola dengi kızı.
Adam var. Gördü. Bakalım ne yapacak bizim arkadaş. Kaç bence.
Please recall me.
Bence git bizi şuradan kaldır. Bir arkanı dönse. Tamam. Temiz. Git. Oraya git.
Please recall me.
Vallahi şu an mod iyi gidiyor. Yani beğendim modu. E, sizin de e, düşüncelerinizi alabilirim arkadaşlar modla alakalı.
Please recall me.
Ha, ısıtaman ki ra.
Got it.
Tonta. Aha, gel gel. La na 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 na. Eh, eh.
Please recall me. Got it.
Ya her yerden kaldırabilir şu anda.
Bakamıyor.
Buradan Erangel'ı yok. Ee, Georgopol'u lootlarız gideriz. İneceksin inşallah bugün ondan.
I'm recalling teammate. Thanks.
Bütün şey olsun işin.
I got supplies.
Cambarımız gitti. O biraz sıkıntı oldu bize sanki biraz. Burada da loot yok ki. Biz nasıl lootlanıp bir şey yapacağız? Hı, tamam, bu güzel. Su tabancası. A K'miz var. Tamam. Çok iyi. Bir de buggy'miz var. Buggy'mizi alalım. Şöyle de böyle de şeyler yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok değişik, çok enteresan. Buggy'mizi aldık. Nereyi lootlayabilirim diye düşünüyorum ama hani lootlayabilecek bir yer yok şu anda. Şu iPhone'un ekran kararma özelliğinden nefret edenler yoruma artı bir yazabilir mi? iPhone on birlerde, iPhone on ikilerde, diğer iPhone'larda bütün hepsinde var. iPhone on dört, iPhone on beş harici cihazlarda yok.
Yazmı.
Yani bu ekran kararma özelliği ne kadar gereksiz bir özellik bilmiyorum yani. Açık alanda ekranım kararıyor, bir açılıyor, bir kararıyor, bir açılıyor. Anlamış değilim. Özellikle de video çekerken böyle şeyler oluyor. Bir de benim ses bug'ım var. Mesela hani şu an video çekiyorum bazen canlı yayında. Hani, e, benim size sesim geliyor ama oyunun sesi bana gelmiyor. Şimdi onu nasıl ayarlarım hiçbir bilgim yok. Umarım ayarlarım yani. Ya da cihaz değiştireceğim, o şekil yapmayı düşünüyorum. İkisinden birisi yani. Cihaz içinde bir benim bir altı yedi ay en aşağı para biriktirmem gerekiyor. Ee, para biriktirmem gerekiyor ve yeni bir cihaza geçebilmem gerekiyor. O tarz sıkıntılarımız var. Umarım sizlerle beraber ya ben bu sorunu aşacağımı düşünüyorum. Bunlar bahane. Hepsi bahane. Bunlar gelip geçici bahaneler.
Her şey yoluna varır.
Ha?
Umarım videoyu da beğenmiş olursunuz. Yani videoyu beğenmişsinizdir. Ee, en azından sizlere tanıtmak istedim.
Doğru.
Deniz hazinesi gelmek üzere ve herkes buraya oynayacak. Herkes, herkes.
Ne yapalım
Benim olduğum yerde. Ben daha önce geldim. Kusura bakmayın. Sis var mı? Sisim yok, sisim yok, sisim yok. Sisim yok, sisim yok. Nasıl olacak? Herkes buraya oynayacak. Gel artık. Artık gel. Geliyor. Vallahi geliyor. Geldi. Geldi. Hadi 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 hadi. İlk yirmi içerisindesin. Al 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 al.
Merdim, merdim, merdim.
Oy, çok güzel loot verdi. Groza. Bu. Araç mı geliyor?
Merdim, merdim.
Hadi be. Ama ölmen lazımdı ya.
Yani nازم چی
Bizim arkadaş balinaya binmiş anasını satayım. Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şöyle balinayı da görmüş olduk.
Kamika, bas kamika,
Çok değişik bir mod. Umarım beğenirsiniz modu.
kamika tan.
Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın.